Beni seven süper, beni sayan süper, değer veren süper, odur bakın star. Beni seven süper, beni sayan süper, değer veren süper, odur bakın lider. Beni seven süper, beni sayan süper, değer veren süper, odur bakın süper. Beni seven süper, beni sayan süper, değer veren süper, odur bakın kral. Beni seven süper, beni sayan süper, değer veren süper, odur bakın star. Beni seven süper, beni sayan süper, değer veren süper, odur bakın lider. Beni seven süper, beni sayan süper, değer veren süper, odur bakın star. Beni seven süper, beni sayan süper, değer veren süper, odur bakın kral. Beni seven süper, beni sayan süper, değer veren süper, odur bakın star. Beni seven süper, beni sayan süper, değer veren süper, odur bakın lider. Beni seven süper, beni sayan süper, değer veren süper, odur bakın star. Beni seven süper, beni sayan süper, değer veren süper, odur bakın lider. Beni seven süper, beni sayan süper, değer veren süper, odur bakın star. Beni seven süper, beni sayan süper, değer veren süper, odur bakın lider. Beni seven süper, beni sayan süper, değer veren süper, odur bakın star. Beni seven süper, beni sayan süper, değer veren süper, odur bakın lider. Odur bakın süper, odur bakın star, odur bakın lider, gönlümdeki lider. Odur bakın süper, odur bakın lider, odur bakın star, kalbimdeki star. Odur bakın süper, odur bakın star, odur bakın lider, gönlümdeki lider. Odur bakın süper, odur bakın lider, odur bakın star, kalbimdeki star. Odur bakın süper, odur bakın star, odur bakın lider, gönlümdeki Lider. Odur bakın süper, odur bakın lider, odur bakın star, kalbimdeki star. Odur bakın süper, odur bakın star, odur bakın lider, gönlümdeki lider. Odur bakın süper, odur bakın lider, odur bakın star, kalbimdeki star. Odur bakın süper, odur bakın star, odur bakın lider, gönlümdeki lider. Odur bakın süper, odur bakın lider, odur bakın star, kalbimdeki star. Odur bakın süper, odur bakın star, odur bakın lider, gönlümdeki lider. Odur bakın süper, odur bakın star, odur bakın lider, kalbimdeki lider. Odur bakın süper, odur bakın star, odur bakın lider, gönlümdeki lider. Odur bakın süper, odur bakın lider, odur bakın star, kalbimdeki star. Odur bakın süper, odur bakın star, odur bakın lider, gönlümdeki lider. Odur bakın süper, odur bakın lider, odur bakın star, kalbimdeki star. Odur bakın süper, odur bakın star, odur bakın lider, gönlümdeki lider. Odur bakın süper, odur bakın lider, odur bakın star, kalbimdeki star. Odur bakın süper, odur bakın star, odur bakın lider, gönlümdeki lider. Odur bakın süper, odur bakın lider, odur bakın star, kalbimdeki star. Odur bakın süper, odur bakın star, odur bakın lider, gönlümdeki lider. Odur bakın süper, odur bakın lider, odur bakın star, kalbimdeki star. Odur bakın süper, odur bakın star, odur bakın lider, gönlümdeki lider. Odur bakın süper, odur bakın lider, odur bakın star, kalbimdeki star. Odur bakın süper, odur bakın star, odur bakın lider, gönlümdeki lider. Odur bakın süper, odur bakın lider, odur bakın star, kalbimdeki star.
Odur bakın süper, odur bakın star, odur bakın lider, gönlümdeki lider. Odur bakın süper, odur bakın lider, odur bakın star, kalbimdeki star. Odur bakın süper, odur bakın star, odur bakın lider, gönlümdeki lider. Odur bakın süper, odur bakın lider, odur bakın star, kalbimdeki star. Odur bakın süper, odur bakın star, odur bakın lider, gönlümdeki lider. Odur bakın süper, odur bakın lider, odur bakın star, kalbimdeki star.